Kuzey ben çok üşüdüm. Ben de çok üşüdüm. Ben de. Anne, anne.
Ne oldu oğlum?
Çok üşüyoruz biz.
Biz üşüyoruz biz.
Ay çok mu üşüyorsunuz? Hasta olacaksınız galiba. Hadi kalkın hemen doktora gidelim bakalım. Hadi gelin çocuklar. Doktor hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Oğlum Demir ve arkadaşı Kuzey hastalandı. Hemen size getirdik.
Hemen bakalım. Ateş probleminiz var mı?
Var sanırım.
Şimdi kan sonuçlarına baktım. Esma Hanım, sonuçlar çok kötü. Okuldan bir virüs kapmışlar. Aynı okula mı gidiyorlar?
Evet, aynı okula gidiyorlar doktor hanım.
Bu virüs gerçekten çok kötü gözüküyor ve benim şu anda yoğun bir şekilde antibiyotiğe başlamamız gerekiyor.
Ne yapacağız?
Hemen reçetelerini yazayım ve bir de iğne vurmam gerekiyor. İğneden korkmuyorlardır diye düşünüyorum.
Ne? İğne mi?
Ne? Hayır. Hayır.
Derin nefes alıyorsun Demir.
Aa.
Derin bir nefes alıyorsun Kuzey. Sakin ol, bitecek. Esma Hanım, çocuklarınız mikrop kapmış. Dolayısıyla sürekli hijyenik bir ortamda olmaları ve ellerini sürekli yıka- yıkamaları gerekiyor. Eve geldiklerinde ilk iş ellerini yıkamak olsun. Hijyenik ortamlara sokmaya çok dikkat edeceğiz. Bir de maske takmayı lütfen unutmayın. Eczaneden giderken ikisine de bir maske rica edeceğim.
Tamam, tamam doktor hanım. Çok teşekkür ederiz. Biz kontrole geliriz tekrardan.
Rica ederim. Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Game of Demir.